Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski ve güvenilir sitelerden biri olan Tipobet üç yüz altmış beşi inceleyeceğiz. Hemen sayfamıza bir göz atalım. Arkadaşlar Tipobet bizi gayet renkli menüsüyle karşılıyor. Şöyle alt kısımda sizlere göstereyim, lisans bilgisi burada mevcuttur. Siz de sitenin en alt kısmında bunu kontrol edebilirsiniz. Hemen üst kısımda zaten menüler, e, menü seçeneği yukarıda arkadaşlar. E, çok kolay şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Bonuslar sekmesine hemen bir göz atalım. Arkadaşlar Tipobet'te gayet e, sizin de hoşunuza gidecek bonuslar mevcut. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra hemen hesabınıza yüz T L veya yüz free spin e, tanımlanmaktadır. Bunu buradan da kontrol edebilirsiniz. Bonuslar sıralamasında birinci sırada. Daha sonra üç bin üç yüz altmış beş T L nakit ya da üç yüz altmış beş free spin hoş geldin bonusu var arkadaşlar. Daha sonra kontrol ettiğimizde beş yüz hediye free spin bizi bekliyor. Tabi bunların altında detaylar bölümü var. yüzde yirmi kayıp bonusu var çevrimsiz. üç yatırım yap, dördüncü yatırım bedava. Daha sonra diğer bonuslar da şu an ekranlarda mevcut, siz de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Tipobet'e üye olmak çok basit. Hemen yukarıda kayıt ol butonuna bastıktan sonra arkadaşlar doğru bilgiler vermeye çalışalım. Ee, daha sonra yatırım veya çekim konusunda bir problem yaşamayın. Herhangi bir problem yaşadığınızda Tipobet, e, yedi yirmi dört hizmet vermektedir canlı desteği. Canlı destekteki arkadaşlarla iletişim sağlayabilirsiniz. E, biliyorsunuz ki kanalımızda herhangi dolandırıcı bir siteyi paylaşmıyoruz arkadaşlar. Bu sitelerde kullanım ve çekim yaptıktan sonra sizlerle paylaşıyoruz. Ee, kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Tipobet ile ilgili bir problem yaşadığınızda Heylink adresimizin en alt kısmında Skype adresimiz var. Bizlerle de iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol kazançlar. Dediğim gibi, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, güncel olarak, e, sürekli videoları paylaşıyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize tekrar bol kazançlar arkadaşlar.